İngiltere'de deri hücresi otuz yıl gençleştirildi. Amaç sağlıklı yaşam süresini uzatmak. İngiltere'de araştırmacılar elli üç yaşındaki bir kadının deri hücrelerini yirmi üç yaşındaki bir kadınınkiyle eşdeğer olacak şekilde gençleştirdi. Cambridge kentindeki bilim insanları aynı şeyi vücuttaki diğer dokularla da yapabileceklerine inanıyor. Araştırma diyabet, kalp hastalığı ve nörolojik bozukluklar gibi yaşa bağlı hastalıklar için tedaviler geliştirmeyi amaçlıyor. Deri hücrelerinin gençleştirilmesi teknolojisi yirmi beş yılı aşkın bir süre önce klonlanan Dolly adlı koyunu yaratmak için kullanılan teknikler üzerine inşa edildi. Cambridge Üniversitesi ile ortak çalışan Babraham Enstitüsü'nde ekibin başkanı Profesör Wolf Reik, B B C'ye verdiği demeçte bu teknikle insanları yaşlandıkça daha uzun süre sağlıklı tutmak için kullanabileceğini umduğunu söyledi. Profesör Wolf Reik, birçok yaygın hastalık yaşla birlikte daha da ağırlaşıyor ve insanlara bu şekilde yardım edebilmek çok heyecan verici dedi. Reik, eLife dergisinde yayınlanan çalışmanın henüz çok erken bir aşamada olduğunu belirtiyor. Reik'e göre bu çalışma laboratuvardan çıkıp kliniğe taşınmadan önce çözülmesi gereken birkaç bilimsel sorun var. Ancak hücre geliştirmenin mümkün olduğunu ilk kez göstermesi açısından önemli bir adım. Başlangıç Dolly. Tekniğin kökenleri bin dokuz yüz doksanlara klonlanmış koyun Dolly'ye kadar dayanıyor. Edinburgh'daki Roslin Enstitüsü'nde araştırmacılar bir koyundan aldıkları bir deri hücresini embriyoya dönüştürmek için bir yöntem geliştirmiş ve Dolly'yi meydana getirmişti. Roslin ekibinin amacı koyun veya insan klonları oluşturmak değil, bu teknikle embriyonik kök hücre oluşturmaktı. Bu kök hücreleri hasta organların yerini almak üzere kas, kıkırdak ve sinir hücreleri gibi belirli dokulara dönüştürülebilmeyi umut ediyorlardı. Dolly tekniği iki bin altı yılında Kyoto Üniversitesi'nde Profesör Shinya Yamanaka tarafından basitleştirildi. I P S adı verilen yeni yöntem yaklaşık elli gün boyunca yetişkin hücrelere kimyasal eklemeyi içeriyordu. Bu yetişkin hücreleri kök hücrelere dönüştüren genetik değişikliklerle sonuçlandı. Hem Dolly hem de I P S tekniklerinde oluşturulan kök hücrelerin hastanın ihtiyaç duyduğu hücre ve dokulara dönüşecek şekilde çoğaltılması gerekiyor. Bunun zor olduğu görüldü. Onlarca yıllık çabaya rağmen hastalıkları tedavi etmek için kök hücrelerin kullanımı şu an son derece sınırlı.
Kimyasal banyo. Profesör Reich'in ekibi elli üç yaşındaki cilt hücrelerinde I P S tekniğini kullandı. Ancak bu hücrelerden kök hücre üretmek için uygulanan kimyasal banyoyu elli günden on ikiye indirdi. Doktor Gilgit Gill, hücrelerin embriyonik kök hücrelere dönüşmediğini ama bu hücrelerde gençleşme olduğunu ve sanki yirmi üç yaşında birinden alınmış gibi görünen ve davranan cilt hücreleri elde ettiğini görünce şaşırdı. Gill, sonuçları aldığım günü hatırlıyorum ve bazı hücrelerin olması gerekenden otuz yaş daha genç olduğuna pek inanmadım. Çok heyecan verici bir gündü diyor. I P S yöntemi kanser riskini artırdığı için teknik hemen klinik kullanıma sunulmaz. Ancak Profesör Reich'e göre artık hücreleri gençleştirmenin mümkün olduğu bilindiğinden ekibi alternatif daha güvenli bir yöntem bulabilir. Uzun vadeli amaç insanların daha sağlıklı bir şekilde yaşlanmasını sağlamak, yaşam süresinden ziyade sağlıklı geçen süreyi uzatmak. İlk uygulama potansiyeli. Profesör Reich bu tekniğin ilk uygulamalarının yaşlı insanların vücudun kesilmiş veya yanmış bölgelerindeki iyileşmeyi hızlandırmanın bir yolu olarak deriyi gençleştirecek ilaçlar geliştirmek olabileceğini söylüyor. Araştırmacılar bir yarayı simüle eden deneylerde gençleşmiş cilt hücrelerinin daha hızlı hareket ettiğini tespit ederek prensipte bunun mümkün olduğunu gösterdiler. Bir sonraki adım ise bu teknolojinin kas, karaciğer ve kan hücreleri gibi diğer dokular üzerinde çalışıp çalışmayacağını görmek. Koyunun Dolly'yi ortaya çıkaran araştırmayı kısmen finanse eden Biyoteknoloji ve Biyolojik Bilimler Araştırma Konseyi'nin Yönetim Kurulu Başkanı olan Profesör Melanie Welham, bu teknolojinin uzun süredir duraklamış klinik faydalarının bu yeni gelişmeyle kullanıma girmesinin o kadar da uzak olmayabileceğini söylüyor. Benzer yaklaşımlar veya yeni terapiler yaşlandıkça daha az işler hale gelen bağışıklık hücrelerini canlandırabilirse gelecekte insanların enfeksiyonlarla savaşma yeteneklerinin yanı sıra aşıya cevap verme kapasitelerini arttırmak mümkün olabilir diyor. Gençleşmiş vücut ihtimali var mı? Asıl soru bu alandaki araştırma çabalarının bir tüm vücut yenilenmesi yöntemine, bir gençlik iksirine veya yaşlanma karşıtı bir hapa yol açıp açmayacağıdır. Profesör Reich bu fikrin tümden uzak bir fikir olmadığını belirtiyor. Teknik genetiği geliştirilmiş farelere uygulandığında bazı gençleşme belirtileri görüldü. Bir deneyde diyabetle mücadele potansiyeli açısından gençleşmiş pankreas belirtileri görüldü. Ancak Londra'daki Crick Enstitüsü'nden Profesör Robin Lovell-Badge'ye göre Reich'in laboratuvarda elde ettiği sonuç ile en basit klinik uygulamalar arasındaki bilimsel engeller bile önemli.
Lovell Batke gençleştirme sürecini diğer doku türlerine ya da yaşlanmayı geciktiren bir hapa çevirmenin de önemli olacağını düşünüyor. Aynı şeyi yapacak başka kimyasallar bulursanız bu iyi olur ama onlar da aynı derecede kötü olabilir. Bu nedenle bu kimyasalları kolayca bulacağınızı ve daha güvenli olacağını düşünmek ileri bir hedef. Diğer hücre türleri de kontrol edilmesi zor farklı koşullar gerektirebilir. Bunun tüm vücutta güvenli bir şekilde yapılıp yapılamayacağı o kadar uzun bir ihtimal ki bunun tamamen spekülasyon olacağını düşünürüm. Yazı Palab Ghosh, B B C Bilim Muhabiri.